Altıncı sözün mazmunu açısından bakabilirsin. İnna Allah iştera minel müminine enfusehum ve emvalehum be enne lehumul cennet. Yukatilune fi sebilillah feyaktulun ve yuktelun. Allah Celle Celaluhu sizden malınızı alıyor, zaten gidecek. Canınızı alıyor, zaten gidecek. Ama ne veriyor? Gitmeyen bir şey veriyor size. Cennet veriyor, rüyetullah veriyor. Dünyanın binlerce sene mesudane hayatı tek dakikasına mukabil gelmeyen bir sultanlık veriyor size. Ve o cennet hayatının da binlerce senesi diyor Hazreti Pir-i Muğan, Şem-i Taban, Ziya-i Himmet. Bir dakika rüyeti cemaline mukabil gelmeyen kendi cemali ve kemalini gösteriyor. Şu trilyon, trilyon, trilyon aynalarda akisleri görünen güzellikler var ya, akan çaylarda, ırmaklarda, köpüren ve dalgalanan denizlerde, şule feşan olan güneşlerde, pırıl pırıl size göz kırpan yıldızlarda, yemyeşil olan zeminde, bu çemenzarda ne kadar güzellikler var. Onun güzelliğinin çok değişik aynalarda gölgesinin, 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 gölgesi. Sizi o işin aslını görmeye çağırıyor. Onun için sizinle öyle bir pazarlık yapıyor. O pazarlıkta bir tenezzül var. Sizin adınıza da bir tereffu var. İlahi tecelli Kur'an içinde kullanıyor. Tenezzülatül ilahiye ila ukulil beşer. İşte orada da öyle bir tenezzül var. Fakat aynı zamanda sizi de bir yere koyma, değer atfetme. Bu ne lütuf, bu nasıl bir bakış, bu nasıl bir teveccüh, nasıl nazar? Yaratıyor çamurdan, balçıktan bilmem ne filan kaç para ederiz. Fakat sonra tutuyor, bizi kendine muhatap yapıyor. Gelin sizinle bir pazarlık yapayım. Bakın siz bu elinizde gidici şeyleri bana verin. Ben de benim cemalimi size vereyim. Şimdi bütün bu mülahazalar çerçevesinde insan gününü nasıl iyi değerlendirmeli, mevcut o imkanları fevt etmeden yarınlar için neler hazırlamalı? Diyor ya yani baksın herkes yarın için ne hazırladı. Evet, ona göre ciddi bir muhasebe, bir mürakabe, bir temkin, bir teyakkuz duygusuyla bilerek bu güzergahı öyle yürümeli. Kendini böyle güzergah emniyeti içinde emniyete alırsa gideceği yer eminler yurdu, emniyet diyarıdır. Allahümme teveccüheke, Allahümme affeke ve afiyeteke ve rıdake, Allahümme ihsaneke, Allahümme keremeke, Allahümme inayeteke ya Erhamer Rahimin.